Retro TV'den herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Artık yavaş yavaş birinci dönemin sonundaki konulara doğru ilerledik. Tabii ki bugün de olasılıkta sizinle beraber aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın nasıl soru sorduğunu incelemeye çalışacağız. Ben olasılık deyince olasılığı ikiye ayırmayı çok seviyorum. Sebebi de şu, bunlardan bir tanesi olası durum sayısı eş, daha fazla, daha az olacak şekilde. Biri ise olasılık değeri. Olasılık değerini bir sonraki derse bırakıyoruz ama şimdi olası durum sayısı ve eş, daha fazla ve daha az olasılıklı durumlara bakıyoruz. Arkadaşlar bir deney veya olay sonucunda oluşan her bir duruma biz ne diyorduk? Hatırlayın, çıktı diyorduk. Tabii tüm çıktıların oluşturduğu sayıya ise olası durum sayısını ne yapabiliyoruz? İsimlendirebiliyoruz sevgili arkadaşım. Diyelim ki bir madeni para attınız. Bu madeni paranın yazı ve tura olacak şekilde iki tane çıktısı olduğunu söyleyebilirsiniz. Buradaki olası durum sayısı kaç tane olmak zorundadır? İki tane olmak zorundadır. Burayla beraber bir zar attığınızda burada 1 gelmesi, 2 gelmesi, 3 gelme durumu, 4 gelme durumu, 5 gelme durumu ve 6 gelme durumu olduğunu söyleyebiliriz. Bunların her birine biz ne diyoruz sevgili arkadaşım? Çıktı diyoruz. Tabii çıktılarının her birini aldıktan sonra bu çıktıların sayısına bakıp olası durum sayısını belirleyebiliyoruz. İşte olası durum sayısından zaman zaman Milli Eğitim Bakanlığı soru tercihinde bulunabiliyor. Bunun için de buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ama bir başka konu var ki buradan da soru bolca geliyor. İşte sevgili arkadaşım, sen çıktıların sayısına bakarak buradaki eş, buradaki daha fazla ve buradaki daha az olasılıklı durumları da ne yapabiliyorsun? Belirleyebiliyorsun. Bu tip sorulara dikkat edin arkadaşlar. Bu tip soruları yaparken biraz okuma gücünüzün de kuvvetli olması gerektiğini söyleyebilirim. Bundan dolayı canım arkadaşım, senden lütfen olasılık sorularını çok detaylı bir şekilde böyle odaklanmanı sonuna kadar açarak, bütün algını açarak okumanı rica ediyorum. Hadi gel beraber 2022 LGS sorusuna bakalım. Bakın, öğrenci sayısı 20 olan bir sınıftaki her bir öğrencinin doğum tarihi birbirinden, hemen önemli yerlerin altını çiziyorum, farklıdır. Bu sınıfın öğrenci listesi öğrencilerin doğum tarihlerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanarak oluşturulmuştur. Listenin ilk sırasındaki öğrencinin doğum tarihi 18 Nisan 2013. Zaten daire içerisine almış, dikkat ederseniz işte burada. Daha sonra son sırasındaki öğrencinin ise 24 Mayıs'tır demiş arkadaşlar. O zaman bakın, dikkat ederseniz burada 1 Nisan, 2 Nisan, 3 Nisan gibi herhangi bir tercihte bulunmayacağım. Bakın olası durumlarımın arasında 1, 2, 3 bu şekilde 17 Nisan'a kadar herhangi bir durum yok. Ya da 25 Mayıs, 26 Mayıs, 27 Mayıs da yok. Hangi aralıkta almak zorundayım? Dikkat ederseniz bu aralıkla Mayıs'ın da bu aralığında almak zorunda olduğumu söyleyebilirim. İşte olası durumları buradan seçmem gerekiyor. Evet, gelelim kritik cümlemize. Kritik cümle hemen koyu kısmın üstünde yer alıyordu. Bu listeden rastgele seçilen bir öğrencinin doğum tarihinin Nisan ayında olma olasılığı Mayıs ayında olma olasılığından fazladır. Bakın arkadaşlar, Nisan'da olma olasılığı Mayıs'ta olma olasılığından fazlaysa ben Nisan büyüktür Mayıs şeklinde yazabilirim. Doğum tarihi 25 Nisan 2013'ten önce olan en az kaç öğrenci vardır şeklinde bir ifade var. O zaman benim burada dikkat ederseniz arkadaşlar Nisan'ı en az seçmem gerekiyor ki 25 Nisan'dan önce olan ifadeler ya da öğrenciler doğum tarihi, bunları da az bulabileyim. Yani en az dedi ya, burada en az ifadesi geldi ya, bu aslında muhakeme gerektiriyor sevgili arkadaşlar. Bu soru hakkında biraz derinlemesine düşünmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi ben Nisan'ı az seçeyim. Nisan'ı mesela Mayıs'la eşit seçmiş olsaydım burada 10-10 olduğunu söyleyebilirim. Hani öğrenci sayısı 20 idi ya. 10-10 olduğunu söyleyebiliyorum ama Nisan Mayıs'tan büyüktü. O zaman ben buraya 11, buraya da 9 öğrenci verebiliyorum. Yani ben sağ tarafta Mayıs'ta 9 tane öğrenci, buraya 9 tane öğrenci yerleştirdim. Sol tarafta Nisan'da ise dikkat ederseniz 11 tane öğrenci seçmek zorundayım. Nisan'da da kaç tane? 11 tane öğrenci yerleştireceğim. Demiş ki doğum tarihi 25 Nisan 2013'ten önce olan. Şimdi ben o zaman 25 Nisan 2013'ten önce diyorsa 25 Nisan'ı doldururum. 26 Nisan, 27 Nisan, 28 Nisan, 29 Nisan ve 30 Nisan'ın tamamına birer öğrenci veririm. Hani her biri birbirinden farklıydı ya. Aynı güne iki öğrenci veremiyorum. Sadece bir öğrenci verebiliyorum. Bundan dolayı sevgili arkadaşım bak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durumu, olası durumu çıktığı ben dikkat edersen kullandım. 25 Nisan'dan önce kaç tane kaldı? İşte 11'den 6 çıkarttığımda buraya da 5 öğrenci kaldığını, doğru cevabında Ceyhan'da yer aldığını söyleyebilirim. Bakın sevgili arkadaşlar, olasılık sorularında biraz böyle muhakeme etmek zorundasınız. Okuduğunuzu anlamak zorundasınız. Bunun için de dikkatli olmanızı sizden rica ediyorum. Hadi gelin bizim sorumuza bakalım. Retro tarzı LGS sorusu aşağıda 2024 yılı Mart ayına ait takvim verilmiştir demiş. Necati Bey Mart ayının 1 ile 15'i arasında Ankara İstanbul, 16'sı ile 31'i arasında İstanbul Ankara uçuş biletlerini aynı anda satın alacaktır. Satın alma için sisteme girdiğinde her iki uçuş içinde sadece asal sayı olan günlerin uygun olduğu bilgisi görülüyor. Necati Bey uçuş için satın almak istediği günleri aralarında en az 14 gün o aralık olacak şekilde tercih edecektir demiş. Bak sürekli uyarıcı veriyor ya. Yani şunu olsun, bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun. İşte bunlara dikkat etmek zorundasın. Necati Bey'in tercih ettiği gidiş dönüş biletinin günlerinin Kaç farklı olası durumu vardır? Durum sayısını sormuş arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz gidişi 1 ile 15 arasında aldığına göre 2 alabilir, 3 alabilir, 5 alabilir, 7 alabilir. Hocam 4'ü niye atladınız, niye 6'yı atladınız diyen arkadaşlar için bakın sevgili arkadaşım asal sayıların olduğu günlerin uygun olduğunu söylemişti. O zaman ben bir asal sayıları bulayım. 11 alabilir, daha sonra 13 alabilir. Burada durdum. Dikkat edin 1 ile 10 ne arası demişti? 15'i. 16'sından sonra dikkat edersen 17 alabilir, 19 alabilir, 23 alabilir. 27 3'e bölünebilir arkadaşlar, asal değildir. 29 alabilir, 31 alabilir dikkat edersen. Bunlar da bakın siyahlar gidiş, mavilerde dönüş olacak şekilde tercihini yapabiliyor sevgili arkadaşım. Şimdi aralarında da en az 14 gün olacakmış sevgili arkadaşım. Bak mesela gidişi 2 alırsa dikkat ederseniz buradaki mavilerin tamamını ne yapabiliyor? Alabiliyor. Çünkü 2'nin üzerine 14 eklediğimde bakın 16 olacaktır. 17'yi de 19'u da 23'ü de 29'u da 31'i de alabilir arkadaşlar. Çünkü en az 14 gün demiş. O zaman burada 2, 4, 5 tane durum gelecektir arkadaşlar. Gidişin 2 olması durumunda. Gidişin 3 olması durumunda bakın 14 eklerseniz 17 olur. Yine 17'yi alabiliyor. O zaman buradan da 5 durum geldiğini ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Gidişin 5 olduğu, yani cuma günü gittiği durumu eğer ele alırsak dikkat ederseniz buna 14 eklediğimde 19 olur. O zaman buradaki durum sayısı 4'e düştü. 17 elendi. Burası 4 durumu olacak şekilde yazılabilir. Gidişin 7 olduğu durumda 7'ye 14 eklersem en az 14 gün olmak zorundaydı. 21'dir. O zaman 23, 29'u 31'i alabilir. Yani kaç tane durum vardır burada? 3 tane durum vardır. Gidişin 11 olduğu durumda dikkat ederseniz 14 eklediğimde burası 25 olacaktır. 29, 31 alabilir. Yani iki durumda buradan geldi. O zaman son olarak gidişin 13 olduğu durumda 13 Mart olduğu durumda 13'e 14 eklersem 27 olur. O zaman 29'u da alabilir, 31'i de alabilir. İki durumda buradan alacaktır arkadaşlar. Tek tek tespit ettim ve sistematiktir. Nasıl yani hocam? Önce 2'yi aldım, sonra 3'ü aldım, sonra 5 aldım, sonra 7'yi aldım, sonra 11 aldım, sonra 13 aldım. İşte bu şekilde 5, 10, 14, 3 daha 17, 17'ye 2 eklersem 19, burada da 2 eklediğimde 21. Doğru cevabı nerede? Denizli'de olduğunu söyleyebilirim. Sistematik olmanız lazım arkadaşlar. Tek tek durumları yazmanız lazım. Hocam sınavda çıkarsa tek tek yazacak mıyım? Tabii ki yazacaksın. Bunu zaten senden bekliyor soru yazarı. Sistematik mi acaba bu öğrenci? Tek tek durumları yazabiliyor mu?
Evet, diğer bir soruya geçelim. 2024 LGS sorusuyla beraberiz. Bakın sevgili arkadaşım, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayılarının her biri bir kutucuğa gelecek şekilde 9 özdeş kutucuktan oluşan aşağıdaki tabloya yazıldıktan sonra bu kutucuklardan bazıları şekildeki gibi mavi kartlarla kapatılmıştır demiş. Daha sonra sevgili arkadaşım dikkat edersen burayla alakalı iki tane öncül vermiş. Bunlardan bir tanesi birinci satırdan rastgele seçilen bir kutucuktaki sayının 3'ten küçük olma olasılığı 3'ten büyük olma olasılığından daha fazladır. Şimdi ben sayılarımı bir yazayım. 1, 2, 3 vardı, 4, 5, 6 vardı, 7, 8, 9 vardı. Bunlardan zaten 4'ünü yazmış. 4, 5, 6 ve 7. Dikkat ederseniz bunları ne yapamıyorum? Alamıyorum. Çünkü her bir kutucuğa bir sayı gelecek şekilde yerleştirilmişti. Daha sonra baktığımda sevgili arkadaşım birinci satırda rastgele seçilen bir kutucuktaki sayının 3'ten küçük olma olasılığı 3'ten büyük olma olasılığından daha büyükse, bakın sevgili arkadaşlar buradaki kutucuğa, buradaki kutucuğa dikkat ederseniz 3'ten küçük sayı yazmak zorundayım. 1 ve 2 var. O zaman ben buraya 1, buraya da 2 yazabilirim. Tersini de yazabilirdiniz arkadaşlar. 2'ye 1 de yazabilirdiniz. Hiç önemli değil. Verilen kuralı sonuçta sağlıyor. Diğer maddeye baktığımda 3. satırından rastgele seçilecek bir kutucuktaki sayının tek sayı olma olasılığı çift sayı olma olasılığından daha azdır demiş. Şimdi tek sayı olma olasılığı çift sayı olma olasılığına şu anda 7 ve 6 olduğu için eş. Ben buraya dikkat ederseniz çift sayı yazarsam çift sayı olma olasılığından daha az olur. Yani çift sayı daha fazla olacağı için. O zaman ben bakıyorum çift sayı arıyorum. Sadece 8 var, 8'i yazabilirim. Buraya da 8 yazıyorum. Geriye kalan sevgili arkadaşlar 1 ile 2'yi de yazmıştım. 3 ve 9'u nereye yazmak zorundayım? İkinci satıra. İstersem yerini de değiştirebilirim. 9'a 3 de yazabilirim. Ama 3'e 9 da yazsanız fark etmiyor. İkinci satırında mavi kartlarla kapatılmış sayıların toplamı. Bakın bunları topladığımda 5, 3 daha 8, 8'e 9 ekleyince buranın 17 olduğunu, doğru cevabında Adana'da yer aldığını söyleyebiliyorum sevgili arkadaşım. Çok tatlı bir soru sormuşlar. Hadi gelin bizim sorumuza bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı ardından sevgili arkadaşlar dikkat ederseniz retro tarzı LGS sorusu. 36 sayısının doğal sayı çarpanları, 36'nın doğal sayı çarpanları aşağıdaki tabloda verilen kutucuklara her kutucuğa bir sayı gelecek şekilde birer defa yazıldıktan sonra bazı kutucukların üstü mavi renkli kalem ile karalanıyor. 36'nın çarpanlarında 1'e 36 vardı arkadaşlar, 2'ye 18 vardı, 3'e 12 var dikkat ederseniz, 4'e 9 olacak şekilde ve burası 6 olacak şekilde yazılabilir. Bakın 1, 4 ve 9'un yazıldığını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunlar 1, 4, 9 olacak şekilde verilmiş zaten. Daha sonra diyor ki sevgili arkadaşım birinci sütuna yazılmış olan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi birinci satırdan öncüllere bakalım ilk başta. Birinci satırdan rastgele seçilen bir kutucukta yazılı olan bir sayının tek sayı olma olasılığı çift sayı olma olasılığından fazladır.
Şimdi sevgili arkadaşım bakın tek sayı olma olasılığı çift sayı olma olasılığından fazlaysa kesinlikle buraya nasıl bir sayı gelmek zorunda? Tek sayı gelmek zorunda. Buraya tek sayı gelmek zorundaysa ben kalan sayılara 2, 3, 6, 12, 18, 36 diye baktığımda sadece ve sadece 3'ün tek olduğunu, bundan dolayı buraya kaçın gelebileceğini, 3'ün gelebileceğini söyleyebiliyorum. Mis gibi. Hapsettim. İkinci öncülüme bakıyorum sevgili arkadaşım. İkinci sütundan rastgele seçilen bir kutucukta yazılı olan bir sayının asal olma olasılığı asal olmama olasılığından daha fazladır. Bakın ikinci sütundan bahsediyor. İkinci sütun neresiydi? Burasıydı zaten belirtmiş. Asal olma olasılığının dikkat ederseniz asal olmama olasılığından fazla olduğunu söylemiş. O zaman burada 3 asal ama 9 değil. Buraya nasıl bir sayı gelmek zorunda? Asal bir sayı gelmek zorunda sevgili arkadaşım. Asal sayılara baktığımda sadece 2'nin asal olduğunu ki en küçük asal sayıdır. Bunun için buraya da 2 gelebileceğini ne yapabiliyorum söyleyebiliyorum. Bu da tamam. Bunu da hapsettim. Üçüncü sütuna geldim şimdi sevgili arkadaşlar. Yazılacak bir sayının 4'ün katı olma olasılığı 4'ün katı olmama olasılığından daha azdır. 4'ün katı olma olasılığı 4'ün katı olmama olasılığından daha azsa zaten burada 4 var. 4 4'ün bir katıdır arkadaşlar. O zaman ben diğer iki mavi kutucuğa 4'ün katı olmayan sayıları yazmak zorundayım. Çünkü olmama olasılığından daha az olmak zorunda sevgili arkadaşım. O zaman 4'ün katı olmayan sayıları yazdığımda buraya 6, yerde değiştirebilir bu. Dikkat ederseniz buraya da kaç gelebilir? 18 gelebilir sevgili arkadaşım. 6 ile 18'i de o zaman 12 ile 36'da dikkat ederseniz buraya olacak şekilde yazılabilir. Bu yerde değiştirebilir. Sonuçta bizden birinci sütuna yazılmış olan sayıların toplamını istemiş. İşte sevgili arkadaşım burayı topladığımda 36'ya 12 ekledim 48 bir daha 49 olacak şekilde doğru cevap da Adana'dadır diyebilirim. Çok tatlı bir soruydu. Hadi gelin 2020 LGS sorusuna bakalım. Renkler dışında özdeş olan toplardan 4'ü kırmızı geri kalan beyazdır demiş. Bu topların tamamı aşağıdaki boş ABC torbalarına dağıtılıyor demiş. Bakın kritik cümleyi veriyor şu anda. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Bakın hepsinde olasılık varmış. Yani ben hepsine kesinlikle kırmızılardan en az birer tane koymak zorundayım. Ben buraya bir tane, buraya bir tane koyarsam 4'ü kırmızı olduğuna göre buraya 2 tane kırmızı kalacaktır arkadaşlar. Bunlar yerde değiştirebilir. Hiç önemli değil. Daha sonra burada dikkat ederseniz olasılıkları eşitse ben bunun 1 bölü n ise bunun 1 bölü n olduğunu ama buranın 2 bölü 2n olduğunu ifade etmek zorundayım.
Tabii bu tüm durumdu. Bizden beyaz top sayısını istemiş. N'den 1 çıkartırsam dikkat ederseniz buradaki beyaz top sayısı. Burada da n'den 1 çıkartırsam beyaz top sayısı. Bir de 2n'den 2 çıkartırsam burada da beyaz top sayısını bulurum. Beyaz top sayısı dikkat ederseniz 4n eksi 4 olacak şekilde burada 4 parantezinde n eksi 1 şeklinde yazılabilir. Yani benim aradığım sayı 4'ün katıdır arkadaşlar. 82 dikkat ederseniz 4'ün katı mı? Hayır. Ama 80 4'ün katı. 88 4'ün katı. 92 4'ün katı. Bunun için doğru cevabın, yani olamayacak cevabın Bursa'da 82 olduğunu söyleyebiliriz. Gelin bir de bizim sorumuza bakalım. Retro tarzı aşağıdaki 3 farklı kalemliğin içinde sırasıyla 8, 15 ve 12 adet kalem vardır. Aynı kalemliğin içinde bulunan kalemlerin tamamının renklerinin farklı olduğu bilinmektedir demiş sevgili arkadaşlar. Bu kalemliklerin üçünün de içinde kırmızı kalem olduğuna göre bu kalemliklerden rastgele seçilecek birer kalemin kırmızı olma olasılık değerleri küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, burada 8 tane kalem var. Bunun içinde bir tane kırmızı varmış. O zaman buradaki olasılık 1 bölü 8 olmak zorunda. 15 tane kalem var. Buradaki olasılık da 1 bölü kaç olarak yazılabilir? 15 yazılabilir. Bir tane kırmızı vardı içinde. Buradaki de 1 bölü 12 olacak şekilde ifade edilebilir. Bakın burada hepsi birim kesir olacak şekilde değerler buldum. Peki bunlardan en küçüğü hangisidir? Tabii ki 1 bölü 15'tir. O zaman mavinin en küçük olduğunu söyleyebilirim. Sonra sarı olacak şekilde sıralama yapıyorum rasyonel ifadelerde. Dikkat ederseniz en büyük de yeşil olacak şekilde, mavi, sarı, yeşil olacak şekilde doğru cevabında nerede? Ceyhan'da yer aldığını söyleyebiliyoruz. Olasılığın ilk bölümünü sizinle beraber bitirdik. Tabii diğer derste olasılık değeriyle alakalı dikkat ederseniz soruların da geldiğini, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu bölümle alakalı iki tane soruyu genellikle sene içerisinde sorduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Eş, fazla, daha fazla, daha az şeklindeki ifadelerin yoğun olduğunu, tabii dikkat ederseniz arkadaşlar 1 bölü n eşit şansa sahip olan olasılığı da zaman zaman sorduğunu ve olası durum sayısını da bilmeniz gerektiğini söyleyebiliriz. Nacizane bu videonun altına bir yorum, bir beğeni atabilirseniz, kanalımıza da abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın, matematikle kalın arkadaşlar.